Selamlar arkadaşlar. Geniş Özetler serisinde 8. modüle geçtik. Dijital yetkinlik konusunu işliyoruz. Öğretmenler için dijital yetkinlikler. Yetkinlik ve yeterlik terimlerinin literatür ve sözlük anlamları incelendiğinde yetkinlik, yargılamaya yetkili veya konuşma hakkına sahip anlamına gelmektedir. Öte yandan yeterlik ise Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre bir işi yapma gücünü sağlayan özel bilgi veya ehliyet ya da görevi yerine getirme gücü veren bilgi olarak tanımlanmaktadır. Öğretim planlanmasında ise yeterlilikler, bilgi beceri tipleri ve seviyelerini belirlemede, ders içeriklerini oluşturmada, okul müfredatlarını oluşturmada, öğretmen adaylarını yetiştirmede, öğretmen mesleki gelişim programlarını oluşturmada yol göstericidir. Dijital yeterlikler ve öğretmen yeterlikleri. Dijital yeterlik geniş anlamda iş, istihdam edilebilirlik, öğrenme, boş zaman, dahil olma ve veya topluma katılım ile ilgili hedeflere ulaşmak için bilgi ve iletişim teknolojilerinin kendinden emin, eleştirel ve yaratıcı kullanımı olarak tanımlanabilir. Öğretmenlerin eğitim alanında sahip olması gereken en yaygın yeterliliklerden biri dijital yeterliktir. Teknoloji eğitimin temelini değiştirdikçe beraberinde yeni sorunlar ortaya çıkarmaktadır. Bunların arasında öğretmenlerin dijital dönüşüme adapte olması, bir başka deyişle öğrencilerine yetişmeye çalışması vardır. Çünkü geleceğin eğitimi dijital dünya ile şekillenmektedir. Dijital beceriler ve dijital okuryazarlık. Bilişim teknolojilerinin toplum içinde bilinçli kullanılması için gerekli bilgi ve becerileri dijital okuryazarlık olarak adlandırılır. Dijital beceri, günlük yaşamda bir sorunu çözmek için bilgi teknolojisi becerisini kullanma ve uygulama yeteneğidir. Dijital beceriler, bilgileri yönetmek, iletişim kurmak, sorunları çözmek ve içerik oluşturmak için donanım ve yazılım kullanma becerisi gibi temel becerilere hakim olmayı gerektirir. Dijital çağ ile ilgili tanımlar. Dijital dönüşüm Vial tarafından bilgi, bilişim ve ağ teknolojilerinin birlikte kullanımıyla bir varlığın özelliklerinde önemli değişiklikleri tetikleyerek iyileştirmeyi, geliştirmeyi amaçlayan bir süreç olarak tanımlanmaktadır. Dijital vatandaşlık, teknoloji kullanımına ilişkin davranış normları olarak tanımlanabilir. Ayrıca dijital vatandaşlık, dijital dünyada görev yapmak için sorumlu olunan dijital alışkanlıklardır. E-Devlet, daha iyi bir süreç yönetimine ulaşmak için bir araç olarak bilgi ve iletişim teknolojilerinin ve özellikle internetin kullanılması olarak tanımlanmaktadır. Dijital teknolojiler ve hukuksal boyut. Bilişim etiği, bilgisayar, iletişim ve ağ internet ortamlarında uyulması gereken kuralları tanımlayan normlardır. Bilişim etiği, tüm bilişim toplumunun bilgisayar kullanımı sırasında uyulması gereken kuralları düzenler. Temel amaç, kişilerin azami fayda ve asgari zarar ile bu ortamları kullanmasını güvence altına almaktır.
Bilgi toplumunda karşımıza çıkan bir diğer kavram ise telif haklarıdır. Telif hakkı kişinin her türlü fikri emeği ile meydana getirdiği ürünler üzerinde hukuken sağlanan haklardır. Kişisel veriler ve kişisel verilerin korunması kanunu. Kişisel veri gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgiyi kapsamaktadır. Kişisel verilerin korunması temel bir insan hakkı olan özel hayatın gizliliği ile doğrudan bağlantılıdır. Kişilerin özel hayatının gizliliğini sağlayabilmek için üçüncü kişilerin eline geçmesinde sakınca bulunan verilerinin hukuken korunması gereklidir. Kişisel verilerin kullanımında aşağıda belirtilen kurallara dikkat edilmesi gerekmektedir. Kişisel verilerin toplanmasında hukuka ve dürüstlük ilkelerine uyulması, kişisel verilerin elde edildiği kaynakların açık ve net olması, kişisel verilerin doğru ve güncel olması, verilerin meşru ve gerekli amaçlar için toplanıyor ve işleniyor olması, veri toplama amaçlarının açıklanması ve sadece bu amaçlar için kullanılması, verilerin amaç için kullanıldıktan sonra muhafaza edilmemesi ve silinmesi. 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi. Teknolojik ilerleme ve dijital dönüşüm tüm dünya için yeni bir çağın kapılarını aralamış durumdadır. Dördüncü sanayi devrimi olarak adlandırılan bu gelişim süreci insanlık için önemli imkanlar sunarken, ülkeler düzleminde ise tüm dengelerin değişmesine ve rekabet koşullarının yeniden şekillenmesine neden olmaktadır. Ülkemizde bu yeni dönemin paradigma değişimlerini küresel rekabette daha güçlü olmayı, sürdürülebilir ekonomik kalkınmayı ve toplumsal refah artışını sağlamak amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından 2023 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi hazırlanmıştır. Yüksek teknoloji ve inovasyon, dijital dönüşüm ve sanayi hamlesi, girişimcilik, beşeri sermaye ve altyapı olmak üzere 5 ana bileşenden oluşan stratejik bir yapı esas alınmıştır. 2021 yılında TEDMEM bir rapor hazırlayarak öğretmen dijital yeterlilikleri kavramını incelemiş ve Türkiye'de öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesinin oluşturulması sürecine yönelik öneriler geliştirmiştir. Dijital Eğitim Eylem Planı 2021-2027, Avrupa Birliği üye devletlerinin eğitim ve öğretim sistemlerinin dijital çağa sürdürülebilir ve etkin bir şekilde uyarlanmasını desteklemek için yenilenmiş bir politika girişimidir. Bu hedeflere ulaşmak için eylem planı öncelikli iki alan belirlemiştir. 1. Yüksek performanslı bir dijital eğitim ekosisteminin gelişimini desteklemek. 2. Dijital dönüşüm için dijital becerilerin ve yeterliliklerin geliştirilmesi. Birinci sanayi devriminde buhar gücü ile üretim teknolojisi ön plandayken, ikinci sanayi devriminde içten yanmalı motor ve elektrik teknolojileriyle üretim, üçüncü sanayi devriminde bilişim teknolojileriyle verimli üretim ve son yaşadığımız dördüncü sanayi devriminde otonom sistemler ile üretim kavramları ön plana çıkmıştır.
Toplumdaki bireylerin eğitim yoluyla elde edecekleri yeterliklerin belirlenme süreci bilimsel olarak işletilen bir süreçtir. Bu süreç çok basamaklı olarak yürüyen ve ihtiyaç analizi olarak da adlandırılan bir veri toplama ve analizi süreci olarak gerçekleştirilmektedir. Teknolojik yeterliklerin çalışılması için temel değerler 3 farklı açıdan ele alınmaktadır. Birinci olarak literatürde ilk defa 1997 yılında Fryer tarafından İngiltere Çalışma Bakanlığı'na sunulan bir raporda geçen 21. yüzyıl becerileri listesi yetkinlikleri çalışmak için temel değerleri göstermektedir. 21. yüzyıl becerileri olarak adlandırılan bu değerler çalışanlarda ve toplumdaki bireylerde olması gereken yetkinlikleri ortaya koymaktadır. Güncellenerek günümüze kadar gelen bu değerlerden bazıları eleştirel düşünme, problem çözme, takım çalışması, teknoloji okuryazarlığı, sürekli öğrenme ve gelişim, yenilikçilik. Yeterliklerin çalışılmasında temel alınan bir diğer değerler grubu ise Gardner tarafından Gelecek için 5 Zihin eserinde açıklanmıştır. Bu değerler alan bilgisinde zihin, meslek yaşamı boyunca düzenli olarak alan hakkında bilgi birikimini arttırmak için öğrenme ve gelişim stratejilerinin geliştirilmesi olarak belirtilir. Sentezleyen zihin, bireyden meslek alanındaki problemleri çözerken veya performansını gerçekleştirirken farklı disiplinlerden bilgiler sentezleyerek çözümler üretmesi beklenmektedir. Yaratıcı zihin, bireylerin meslekleriyle ilgili ana alan bilgisi ve onun etrafındaki disiplinleri kullanarak kendi alanlarında var olan problemlere çözümler geliştirmesi ve bunları diğer meslektaşları tarafından kullanılabilir hale getirebilmesidir. Saygı duyan zihin, kendisininkinden farklı kültüre, yaşam tarzına ve özelliklere sahip bireyleri ve toplumları anlamaya, onlarla beraber çalışma ve yaşama becerilerine değer veren zihindir. Etik zihin ise görev ve sorumluluklarını yerine getirirken bu kuralları hem uygular hem de etkileşimde olduğu bireylere örnek olmaya çalışır. UNESCO tarafından öğretmen yeterliliklerini geliştirmek için ortaya konmuş değerler, Fryer ve Gardner'ın ortaya koyduğu değerler ile paralellik göstermektedir. Öğretmenler için geliştirilen öğretim programlarının bu değerleri yansıtması, gelecek kuşaklar için de bu değerlerin yaygınlaşmasına yardım edecektir. Bu değerler temel mesleki bilgilerde yetkin olma, kapsayıcı eğitim kültürünü yaygınlaştırma, insani becerileri kazandırma, öğrenme topluluğu ve öğrenen organizasyon olma. Evet arkadaşlar, 8. modül konu anlatımının 1. bölümünü tamamladık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.